Pekala. Ajansımızın en büyük işi ne alemde? He? Çınar, ne oldu Bond?
Şimdi şöyle...
Ne şöyle? Yavaş mı ilerliyor yani?
İlerlemiyor, durdu.
Yapma ya.
Durdu derken?
Kasvet kokusu almaya başladım.
O kadar yazışma, deneme çekimi, yok aksan kursu, yok binicilik eğitimi derken yönetmen Tuğba'yı oynatmaktan vazgeçti.
Sebep?
Yaşlı bulmuş.
Tuğba yaşlı. <laughs> Çocuk oyuncu mu oynatmak istiyormuş bu?
E ne oldu şimdi? Yüz binlerce dolarlık anlaşma, Hollywood'a gitme hayalleri falan uçtu mu? Gönülden tebrik ederim seni. Çok iyi Çınar.
Tuğba ne tepki verdi?
Daha söyleyemedim ki. Ne diyeceğim kadına? Yaşlısın o yüzden seni istemiyorlar mı diyeceğim?
Hı.
Deme öyle.
Demeyeceğim.